Düzce'nin geleceğinin parlak olan bir kent olduğunu söyleyen Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü, Akçakoca'nın turizm potansiyeline dikkat çekerek Dünya Bankası raporları var. Çok güzel şeyler var. Bu memleketin turizm noktasında eksiklikleri var. Turizm yatırımcıları ve faaliyetleri Ankara ve İstanbul arasında, Bolu ve Sapanca arasındaki kısım bakir. Bizim bu potansiyele ağırlık vermemiz gerekiyor. Turizm master planı mutlaka bir an önce bitmeli ve uygulanmalı. Çok güzel bir şehirde yaşıyoruz. Bu bölgeyi Türkiye'nin ve dünyanın tanıması gerekiyor dedi.
Başka yerlerle karıştırmayın. Akçakoca'nın yeri özel. Denize açılan, kimliği olan bir şehir. Mavi bayraklarımız azaldığında gerçekten üzülmüştük. Hep beraber üzülmüştük. Bugün tekrar bu bayrağı bize kazandıran değerli başkanımıza şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. En kısa zamanda yeni adı Saklıkoy olan otelimizin bulunduğu bölgedeki plajın da mavi bayrak alması için Kaymakam Bey beraber çalışalım. Fikret Bey beraber çalışalım. Düzce'nin, Akçakoca'nın bu bölgenin ikinci mavi bayraklı plajı da Saklıkoy Otel'in olduğu bölgedeki plajımız olsun. Hep beraber gayret sarf edelim. Değerli arkadaşlar, Düzce'de ne yapıyorsak aynısının Akçakoca'da olmasını istiyoruz. Akçakoca'ya, Düzce'ye ve Türkiye'ye hayırlı olsun.
İlçemizin güzide noktalarından birisi, tarihin ve doğanın iç içe olduğu bir mekan. Ceneviz Kalesi plajı artık bu saatten sonra sadece yerel halkın ya da bölgenin değil, uluslararası standartların da anlam atfettiği bir değere dönüşmüş durumda. Her derdimize koşuyor, yetişiyor Sayın Bakanımıza. Bütün e, ilçem adına, e, bütün Akçakoca adına kendine kendisine şükranlarımı sunuyorum.
Değerli Bakanımız, biz birinci başkanlığımızda burada e, mavi bayrak töreni yaparken sadece birkaç müdürümüz, meclis üyelerimizle beraber bir açılış yapıyorduk. Daha büyük sürpriz de benim için bugün değerli bakanımız Sayın Faruk Özlü'nün, çünkü Türkiye'nin denize açılan kapısıdır Düzce. Düzce'nin en ücra noktasındaki bir sorunu dahi hissedip oraya nasıl destek verdiğini biliyoruz. Mavi bayrağımızın önemini bizzat anlayıp buraya gelmesi, önemsemesi, Akçakoca halkı adına kendilerine sonsuz teşekkürlerimi önce sunmak istiyorum Sayın Bakanım. Çok sağ olun.